Ulti geldi.
Evet.
C T çıkacak.
Tower biri, tower, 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 tower.
Flash atsam. Attım flash.
At.
Kurunca Rezin geliyor.
Sağ çıktı toprak.
Nice lan geldi.
Geldim.
Alabilirsin.
Nice oğlum.
Öldü bir. Bir tane daha.
Nice.
Öldü.
Revival, Planter revive'im geliyor.
iki vs iki.
Nice.
Nice oğlum.
Nice lan toprak.
Çok iyisin ya, çok iyisin.
Helal lan sana.
Aslanım benim.
City piklerim abi gel. Arka bir tane.
Evet.
Oğlum trollemeyin la.
Bomba
Diğeri
Ben de koşarım, deşim de
içerisinde.
İkisi duvar
var.
Wall yok.
harcadı.
Ölmem bile.
Duvar olabilir.
Yapmıyorum ama.
Nice.
Nice.
Ha.
Ya Salih abi. Bu nasıl takım? Bana diyorsun trolleme diye adamlar trollüyor ya.
Biraz atacağım.
Adam side solu biri.
Main bir.
Baitle beni. Nice.
Tut öldü.
Ulti atıyorum side'a. Side'a direkt ulti attım.
At at at.
Go. Sarsım solu. Side solunu. Tower var bir tane.
Main hala.
Çözüyorum ben direkt.
İşte main olmaz. Bir tane main.
Main sol. Main sağda şu an.
Yapıştım.
İlk sağ.
Koru beni.
Öldü.
Nice bu kadar.
Nice.
Main'e bakıyorum. Diş diğeri.
Heal attım şuraya.
İki kum las. Las iki kum. Nice o da orada oğlum top.
O da kumda.
Vur oğlum Eray.
Kutuda.
Tican nice.
Nice lan size. Let's go oğlum. O iki tower oynuyorlar. Bekle vuracak.
Bekle bir önünde. Bekle sadece. Sadece gösterme.
Tamam.
Main dikkat toprak. Tamam gelemez gelemez.
Trap var, trap var. Bak kayabilir belki. Balık
İki tower.
İki tower, iki tower, iki tower.
Ölme bekle.
İki tower. Bir C T. İki tower, bir
Birim
Brim ultisi
C T.
ultisi var
Süre
var, brim ultisi
Eray.
Sonra iki
var.
Birim ultisi var
yok, süre yok. İki
tower, sonra iki
Eray.
tower.
tower.
Ses ses.
A W P'leri var, ultisi var.
Pussana kaçma yine.
Toprak Brimstone.
Kaçamam.
Smoke içi.
Nice oğlum.
Sola pikledi. Nice.
Time, time.
Nice.
Helal lan size.
Helal lan size.
B-ball. Sarsan neren main'e?
Sars, ben geliyorum. Sarsım önünü. Sarsım Eray yeşili.
Çıktı hepsi.
Cem var.
Jane olduğu yere slow atacağım, bekle.
Sola kuruyor.
Sola sola sol sol.
Burada.
Attım sola, attım attım.
Flash attım bir tane de.
Nice oğlum.
Bir tane tower.
Görüyorum. Atma flash.
Öldü bir tane.
Arket biri lan.
Arkada B mi B mi? Tower tower. G G.
Çöz. Cover'da.
Tower'a çıktı.
Çözdüm. Elinize sağlık.
Don't flash.
Sorry for flash. Sociable abim.
Hepsini vurdum.
Nice.
Kuracağım ise bombayı.
Bilir aksi bitmeli.
Killer'a dikkat.
Kuruyorum. Koru beni. Pikledi.
New box seven, new box seven.
Heaven geldi.
Heaven geldi.
Heaven'da biri. C T girdim.
Çıktı Heaven'a. Sarstım Heaven'a. Pozisyon al.
Sakin sakin. Bakıyorum.
Flash'ım var Heaven'a isterseniz.
Benim yerim iyi, yerim iyi.
Raptors bende.
Flash'ını kendine sakla. C T dikkat et. Bir Heaven'da.
Hı. İki Heaven'a iki iki iki.
Heaven altı at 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 at.
iki, iki.
Attı flash.
Heaven.
Öldü bir tane. Heaven'a cross'luyum.
Helal.
Hiç çektim, hiç çektim.
Beraber.
Heaven heaven heaven.
Bana mori attı. Çıkamam, çıkamam.
Zehir var.
Rahat ol.
Helal.
Çok iyisin ya sen. Sen busun ya.
Nice oğlum, nice.
Heaven geldi.
Öldü bir tane daha. yüz dört Eray, yüz dört C T.
C T Raptor.
yüz dört C T.
C T.
Side side.
yüz dört Eray. Nice oğlum lan.
Nice lan
Helal lan sana.
Aslanım
sana.
Hay.
Eray.
Oğlum sen kimle crush kaldı sanıyorsun lan?
<laughs>
E to C.
Bir attım ona. Çıkmak zorunda.
Geldi City, geldi City, City geldi çıktı.
Soldan pikliyor. Nice oğlum.
Öldü.
Arkam heaven heaven. Nice oğlum.
Vurdum.
Nice Eray.
Oğlum.
Nice oğlum.
Bir canı var.
seksen.
Nice lan.
Nice nice.
Nice oğlum.
Zorlandım, zorlandım.
Duyamadım.
İyime bak. Asil wall'um
Yazarı
Piklemekten çekinme Asil.
var.
tek atacaklar Asil.
Boostlayabilirsin kendine.
Tamam.
Kendini bol Asil.
Rafter çıktı, Rafter çıktı, Rafter'a pikle, Rafter'a gitti.
Bekle bekle. Wall'la kapa kendini.
Eray, Rafter'a pikle.
Bekle.
İkisi orada.
iki iki.
Under heaven heaven.
Bir under, bir under.
Under heaven heaven.
Aldım
Ay.
Sakin sakin. Bomba kapalı. Enti.
Lan. Vuran o da vurur.
Nice oğlum. yedi. Rampa.
Öldü.
Bak. Bir tane daha vardır.
Heaven
Diyor. Flash atacağım ona.
Heaven bitti, Heaven bitti.
Heaven solda.
Yok.
Vent.
Bir daha
Bomba al.
Vuruyorum. Korusanıza beni.
C T sıra alacağım.
C T
C T alacağım.
T T valla. Heaven'a bir daha smoke attım. C T çektim.
Flash'ım var ya bana. Heaven'a cross'uyum.
Olur.
Rampa olur. Çok iyisin Asil. Nice.
A, A C T'de beyler. A side boş.
Oldu.
Bir B bir A var şu an.
Ben A'ya geliyorum.
Asil A gitsene. Öldü.
Koş koş koş.
Elbow.
Oynuyor elbow.
Elbow.
Nice oğlum.
Nice oğlum helal.
Oğlum Spike'ın üstü bir sıkıntı oldu arkadaşlar.
Smoke'un içine gir.
Yakın adam.
Tamam çıkarsın.
Flash atacağım Asil ona.
Tamam geldim arkandayım.
Sağda lan Asil. Sağda oğlum adam.
Attım.
Çıktım. Sage yakın, Sage yakın.
Öldü bu da.
A W P var uzakta. Sal sal
Gel gel sal.
dört ve iki.
Ben geri çıktım.
Bir catwalk bir side.
Geldim.
Nice.
Helal.
Nice.
Tarsın var mı buraya?
Yok. Pışıyor pışıyor adam. Çıktı adam çıktı.
Jet love.
Flash'a dikkat.
Heal var mı Asil?
Var, atacağım bir saniye.
Biraz.
E, Sage var. Sage orada, bir kişi daha orada.
Heaven'a cross'um.
Öldü.
Heaven var.
Heaven'da A P full secure adam, her yere gider.
Pake.
B S ise flash pick yaptı. Şuraya.
A P S var dikkat.
C T infosu aldı.
Değişmiş.
Öbür tarafta buldum.
Falan yürüyecek ya. Ben deniyorum buna.
Default.
Default da.
Bir.
G G.
Nice.
Ben mi yapıyorum ya?
En son sende kaldı, hadi. Let's go.
Sayıyorum üçe.
Devam.
iki side, iki default. Refresh attım, oynuyor onlara.
Backside pick de iki. Omen backside.
Default'a şok attım.
iki backside, bir tane de side önü.
Bir tane daha.
İkisi side'de şu an.
Side.
Nice Helal.
Nice.
Nice oğlum lan.
Bir tane daha jet, jet long.
İki tane daha, iki tane daha. Sol yetmiş sekiz, ikisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
İki daha. Bir tane daha short last, short last, short last.
Short'ta.
Bana gelene bakıyorum.
Bekle bekle, ölme.
Nice, nice
Nice, oğlum, nice oğlum.
Timeout. Abi o kadar yanlış yerlere timeout alıyor ki bak. <laughs>
Harbiden ya.
Tam timeout alırken canım gitti, havadaydım, space basamadım. Çıktım.
C T kalabalık.
Long dikkat. Öldü ulti.
Ok.
Flash attım, flash attım, kör olma, flash attım.
Çıkmayacağım.
iki C T, iki C T bir var.
Evet. Körüm.
Körüm. Sakin.
Heaven zıpladı.
Kapalıyım, ilk oynasana. Kapan.
Öldü.
Kapan.
Çözemiyor, çözemiyor, çözemiyor.
Yo full kapan, çözmüyordur.
Helal lan İbo. Helal Bekçe.
Nice oldu.
Galiba üç ya.
üç mü?
Galiba.
Galiba
Anti flash'ım.
Çıktı.
Late oynayacağım. Oynuyorum.
üç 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 üç.
Nice.
Nice lan.
Nice oğlum.
Mid'den geliyorum. iki city. Market.
Öldü bu.
City öldü.
Bir tane daha city. Bir tane daha city vuracağım. Yaşayın.
Bekle vuracak.
Yaşa yaşa yaşa.
Yaşıyorum.
Öldü.
Lane'e çıkıyorum.
Bu B, B'ye başlamıştı. Bu yakın olur.
Arkaya bakıyorum.
A F K lan.
Mid'den geliyorum.
Short smoke Short smoke çıktı büyük ihtimal.
Geliyorum short'tan.
Heaven pick diyecek A P'le. İki rush
Biraz bekleyin. Short
A oynasana.
iki Heaven, iki Heaven.
B oyna, B oyna. Koşarak dönüyorum.
Pick dedi bana. Nice.
Öldü A P. Bir tane J T var kanka.
Gel.
Nice lan sana.
Hızlı oynayabilirler.
Short öldü.
Nice.
Nice one.
İşaretledim birine.
Öldü biri.
İki daha.
Bir tane daha öldü. Jeneratör'e flash attım.
Short late lurk olur. Short late lurk olur.
Öldü short.
Bu lurk olacak.
Kamerayla izliyorum ben. Nice.
Beyler bir şey istiyorum. Sadece fokus bozmayın. Şu
ben yemek yiyorum ben konuşmasam olur mu? Konuşun.
Oynuyor.
Dönüyorum.
Flash attım.
O da o da o da. Main'de soldaydı.
Solda.
Okun var.
Nice.
Nice.
Nice one. Flash attım önüne.
Bizimkine smoke at.
Smoke da attım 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 attım.
Ok atacağım vur.
At.
Side'a atlayalım biz de.
Garden duydum lan biri. Biri garden.
Garden
öldü bir.
Öldü.
Nice. Main. Main.
Yende.
Öldü bu. Jende last.
Cross'uyum.
Nice.
Side'a smoke attım İbo.
Drone çıkardım.
Girdi
Gör drone'um. Giriyor, Giriyor.
Kapıyı kapadı.
Dönüyorum.
İki tane tekledim galiba.
Lurk dikkat. O da oradaymış.
Jende jende.
Can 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 can.
Side şarkısı.
Nice.
Deşi short attı bu arada bebe.
Yo yo mid.
iki B main.
Devam et Dejet.
Nice one.
Drone da atabilirsin. Okun da geldi.
Tamam sal. Sal.
Öldü. Saldım.
Round'u vermeyin, maç var. Helal.
Çorba aldım.
Başar mı buradan?
Side'a geçiyor.
Side'a attım.
Flash atıyorum. Flash attım.
At.
Görüm.
Solda.
Öldü.
Nice. Son adam.
Bu A'da bir yerde. Bıçaklayacağım, bıçaklayacağım, bıçaklayacağım,
Bıçakla.
Tamam.
bıçaklayacağım.
Allah.
Salaksın ya. Bana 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 tutan geldi, piklemiyorum.
Nice oğlum.
Tower jet.
Nice lan size, bravo.
Çok güzel böyle.
Nice round.
Girecek girecek buraya girecek.
Evet oynayacak. Hiçbir şey yok tarafında.
Öldü.
Main öldü. İşte bu.
Dish last.
İşte.
Nice.
Nice oğlum.
Bu kadar.
Flash attım oraya. Temizleyeceğim be.
B yok geldi.
Yakınlar da boş.
Dash attı.
A-Link'i almaya
Geldim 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 geldim.
Nice lan. Nice!
Lan size helal lan size.
Let's go oğlum, let's go, bu kadar basit.
Yakala balonglar.
Long set, long jet, long jet sağda.
Okey. Şuraya geçeceğim.
Geç geç.
Longa smoke
Kontanla çıkarım longa.
Tan yemedim.
Kontanla çıkarım longa.
Çıktı. Öldü bir.
Ok attım size.
İyiyim iyiyim. Öldü bir tane daha.
O da long, o da long.
Nice.
Cross'uyum.
Nice, bravo.
Nice oğlum. Trebi nerede oluyordu?
Flash attım.
Bilmiyorum abi.
Körüm, körüm.
Heaven'a çıkıyorum, zıplayacağım.
Öldü bir.
Teklendim.
İbo çıkıyorum buradan.
Bir tane daha.
Aferin oğlum. Long var. Tekledim.
Vurdu beni.
Short sanırım. Short.
Gelem gelem arkadan arkadan. Arkadan.
Bile aldı.
Nice.
Helal. Helal lan bekçi ya.
Volkan drone açtı, drone'u kıracağım. Ulti atacak bridge. Beni tekledi.
Aman öldü.
Bakıyorum sana.
Nice oğlum.
Yakın sol, yakın sol.
A W P.
Heaven'dan drone çıkaracağım sana.
Kurt attım.
Bridge long'daydı.
Öldü bir tane
Bravo lan. Short'a götürüyorum.
Götür short'a.
Ben de long'a götürüyorum.
Double door, double door.
Double door. Bakıyorum çıkana.
Bak.
Bomba bunda galiba.
Çıkışı bende.
Sen neyim kanka?
Kuruyor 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 şey kuruyor.
Birlikte birlikte.
Arayacak. Arayacak. Öyle arayacak.
Bekleyelim, bizimkileri bekleyelim.
Trapleri burada.
C T C T.
Double door'una bakıyorum.
Flash attım backside'a. Toprak gel yanıma.
At.
Ben de
Backside'a.
Çıktım. Gel Sollu.
Gel sollu.
Nice. A W P'mi al İbo.
Alacağım.
Toprak longa.
Çıkacağım.
Bir long.
Nokta sağda.
Bir öldü.
Kör kör
Nokta sağda.
Sen ne sen
Ölme, İbo vuracak.
Tamam gel.
Okey.
Amin.
Nice.
Nice.
Arka, bir arka.
Arka.
İbo geldi.
Cross kal. Kapan kapan toprak. To kapan.
iki
iki iki iki.
yüz yirmi.
Nice lan sana, helal lan sana.
Double'a kurt attım. Chamber double.
Lox'a çıktım.
Kapalı kuruyorum.
C T'ye kontağıma
kontağıma Double'lara double'lara dikkat edin. Şu an sadece
Double'lara pick atalım.
Kıracağım kıracağım.
Oynuyor C T iki, iki C T bir double.
double'lara
iki C T C T.
yetmiş
A W P A W P.
Çıkana bakıyorum.
Vurdum.
Tamam. Kontağındayım.
Tamam double'a double'a cross koy, kontağına çık.
Nice oğlum. Bu kadar basit oğlum ya.
Oğlum.
Flash'ın var mı?
Var.
C T atsana. Şu an C T at.
Attım. Geliyor. Patlattım.
Nice toprak.
City.
Bir tane daha.
Çıkmıyorum. Bravo.
Nice oğlum. Nice. Çok güzel beyler.
Drone'un infosuna ulti Belki.
Go.
Pikliyor.
Attım.
Sağda.
Kaçtı.
Backside doğru attım. Flash go.
Low. Vurdum bayağı onu.
Low.
Backside yaşıyor.
City çıktı.
Backside.
Öldü.
E, hook altı, hook altı, hook altı.
Underhook'a, Underhook'a.
Öldü.
Son adam. Ultisi var.
Okunur.
Helal lan sana.
Helal lan.
Helal lan.
Let's go oğlum.
Sola çıkacağım, Heaven'a çık.
iki Heaven.
Nice.
Nice one.
Arka falan bu.
Arka.
Nice.
Hook'a da son attım.
Hookah var, hookah var.
Long yakınım.
Long'a mol attım.
Ben de çıkacağım
Çok iyi molly. Çıktı. Atladı.
Long'a bir daha mol açtım.
Öldü.
Hookah.
Öldü iki. Nice lan. Helal lan.
Helal lan.
Koparsın.
Smoke gene shower'a atacağım ben.
Short kutu üstüne cross'um. Oynadıklarında şey atacağım.
iki.
Birisi bayağı low.
Kilitledim burayı. Nice.
O da buradaydı.
Nice.
Nice.
Nice oğlum.
Biri şeyde, kulübede, kulübede.
Gel be beraber.
Aa, bekle kurt attım.
Bir.
Kurt attım.
At.
Bir tane daha site'de var. yüzde yüz info.
Height ortası. Isıramadım.
Neyi de atacağım, neyi de atacağım, neyi de atacağım.
Tamam bekleyin, Volkan'ı bekleyin.
Bekliyorum. Sağ cross'um.
M B K'ye nade atıyorum.
M B K boş. Site ortasına lottayım. Lot atıyorum.
Bu kadar bir de site'da.
Gel gel.
Flash attım. Flash at.
Dink hookah. Size site
Site ortası.
Site ortası kaldı. Körüm.
Sol sol M B K. Ah. N T güzel güzel güzel, çok iyi bonus.
Flash attım.
Nice lan size. Al silahı kaçır.
Love lan love.
Nice lan, çok iyi lan. Ölme.
Bulldog vardı ya bende zaten.
güzel, Güzel, güzel,
çok iyi oğlum, çok iyi.
Ama markasını attım kurt.
Ama markası bombot attı.
Raze.
Yedi daha geldi.
Bir daha flash attım.
Kurt geldi, mola attım ama mola attım.
Tamam ben de neydi atacağım? Cancellanacak.
Duvar kurdu.
Ok atıyorum.
Gelsene.
T P attım. Ulti basacağım. Ulti bastım.
Kurdu önümüze. Smoke içine öldüm. Smoke içine öldüm.
Showers olabilir.
Sky'ın ultisi geliyor.
Showers yok.
Lamba Sage.
Biri short'ta, Biri short'ta, iki lamba.
Bir de short'ta.
Bir short, iki lamba var şu an.
Bırak gel, wall'un var. Wall at plant'ın önüne.
beş saniye, dört saniye flash bekleyin. üç iki
Deniyor.
Beraber beraber.
Lamba. Nice. Flash attım short'a.
At şeyini.
Aptal dikkat et.
İki lamba.
Çözün.
Short.
Nice
toprak.
Nice lan sana.
Helal, güzel.
Sadece toprağa gelenleri vursanız yeter la. Çıkıyorsunuz boş yere.
on saniye yokum.
Çıktı. Bir tane daha.
Öldü bir tane daha. Long var.
Lottayım.
Long var, long var.
Alacağım,
İki long olabilir.
beş saniye flash.
Diğeri nerede?
Bir tane iki long. Diğeri unknown.
T F geldim.
Flash attım.
Long'u vuracağım. Long'u vuracağım.
Altımda.
Vuracağım.
İki. Ölme. Yaşa.
Bekle, Chill.
Bekle, ölme.
Wallbang at.
Yaşa, yaşa.
Yaşa. Hook altı.
Hook altı, otuz.
Görüm. Y T gider.
Bomba.
Bekle, ulti alacağım. Tamam chill chill. Infosunu al sadece.
Zıplayarak, zıplayarak side sana info alıyorum. Sol, soldan gelir sana.
Tamam.
Yakın lan, solda galiba.
Kontağıma çıkarsınız.
Kurusu.
Tamam. Çıkıyorum kontağına.
Nice.
Nice
Bravo.
nice.
Oğlum, Bu kadar, bu kadar.
Lambanızı smoke atıyorum sizin.
Biz de iki heaven oynayalım, gelsene.
Kurt attım buradan.
Ben oynayayım. Trade'imi al.
Sol yakın boş. Tank üstü. Atladı galiba. Flash attım lambaya.
İki lamba, iki lamba. Bench, bench.
Bench'te biri.
Lamba.
İki de trak önü, trak önü. İkisi de önde.
Ultin var.
T.
Gel toprak,
Aa, sova, main sova.
Gel toprak, gel toprak.
Aa!
Dört.
Flash attım.
Attım.
Jen üstü. üç oynuyor, altmış vurdum K'ye.
Smoke sana bakıyor.
Jen'e flash attım. Önünüze smoke attım.
Bir tane.
O da orada.
Can can can.
Gel gel geri gel geri gel.
Pok attım. Shock dart sallayacağım.
Heaven çıkışına cross'uyorum.
Main'e dolanacağım, main'e dolanacağım, main'e dolanacağım.
Tamam.
Main'e
Nice oğlum, bravo.
Öldü mi
Nice oğlum.
Öldü.
Marketten geliyorlar.
Buraya koru, buraya koru.
Okay.
Sova middeydi, dikkat.
Öldü.
Beş at.
üç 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 üç
Geçiyor iki saat şu an. Biri marketin olabilir. Diğer iki saat.
Volvo satacağım oynarken.
Bekle.
Heal at, heal at bana.
Tamam bekle.
Lane pikle, lane pikle, lane pikle.
lane, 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 lane. Bekle.
Bu sat.
Bekliyorum.
Chill, chill, chill.
Sayda gidiyor.
Merdivene bakıyorum. Merdivene
Biz oynarken Volvo satacağım.
Yürüyorum.
Kamera atıyorum.
At.
Lane'de hala adam bak ses yapıyor.
iki.
İki, iki.
İkisi de.
O da orada.
O da orada.
Nice oğlum. Side'e oynayacağım.
Nice oğlum.
Sola side.
Okun geldi.
Bekle default aşağı atıyorum. Bekle biraz.
Son adam.
Yeşil.
Yeşil yeşil yeşil.
Yeşil.
Oynuyorum lane'den ben.
Bekleyelim bekleyelim on saniye kamerama.
Geçti ikisi de.
Buraya.
Biri backside'da.
Biri backside sol sol.
Bekle, beş saniye kamera.
Backside sol attım, diğeri yeşilde.
Smoke dash'im var. Smoke dash'im var.
üç saniye kamera.
Hazır hazır.
Bekle kamerayı atayım.
Bekle, yaklaş, bekle.
Bekle.
Kamerayı atsın, smoke dash atacağım direkt kamerayla.
Atıyorum.
Go.
Göremedim. Nice. Nice.
Nice oğlum bu kadar. Çekil okum geldi sana atacağım. Oynarlarsa sana.
Nice bomba.
Nice.
Bir daha.
Bekle flash atsam.
Öldü.
Nice lan toprak. Mid mid'deydi şey.
Güzel güzel
Geldi bir tane daha.
Sova nerede? Nice.
Öldü.
Sol tamam. Diğeri, diğeri Amin'deydi.
Top mid'de.
Amin'deydi bu.
Koşuyor hala. Tekli zaten. Koşuyor. Trap'e basacak. Aa atladı lan. Koşuyor, side koştu.
Geldim.
Nice.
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 Nice, oğlum.
Helal.
Helal lan Emre.
Wall'um var, main'i wall'layacağım.
Tamam.
Şu an ilerlememiz lazım biraz.
Bekle. Drone çıkardım. Hata yapma.
Beşim, beşim var.
Main'e dikkat.
Boş. Yakın dikkat.
Çıktı.
Çıktı.
Lane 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 lane.
Öldü.
Bir lane trap'in arkasında.
Lane main main. Öldü main.
Lane trap'in arkası.
Lane'i tagledim.
Gelsene lane gel. Gel bende.
Vur vur.
Nice.
Nice.
Öldü.
Oynuyorum.
Devam ki. Beraber gel.
Ok attım.
Backside en arka.
Nice.
Nice oğlum.
Nice, oğlum.
Helal.
Çöz.
Cage'im yok bu arada.
Kutu önü.
Öldü.
Heaven biri.
Da geldi.
Side boş olsun. Nice.
Gece ultileri var.
Helal helal helal.
Bombayı bana ver.
Short A P.
Nice oğlum.
B oyuncusu normalde.
Ultisi var ikiye bir.
İbo gitme yine falan.
Heaven'a doğru. Main'e okey.
Git tek oynayacağım burada.
Nice.
Nice oğlum. Güzel.
Main boş bakıyorum short'a. Ok attı.
Smoke'tan öldüm.
iki, üç orta galiba. Öldü bir. Bir tane öldü, bir tane de orta.
Körüm, full körüm.
Koyuyorum.
İki
İbo A'ya bak, İbo A'ya bak.
B açılır.
İki mid daha var hala.
Bakıyorum bakıyorum.
Kaya midde.
A oynayak. Drone çıkaracağım A'ya.
Short'ta yakınım ben oyna oynasam oynasam oynasam.
Cage attım be.
Bekle koşarak birleş biriyle.
Vine'ı clearlamayacağım. Olur ama.
Short geldim.
Smoke içi. Pikledi öldü. Tekledim. yüz on Astra.
Kapattım kapıyı.
Vine'da. Smoke için ben.
Okey, plant alacağım. Kapalı aldım plant'ı.
Bekleyecek.
Ya.
Bu full pasif bekleyecek.
Evde yok.
Mid'i görüyorum kameramla.
Mid üç, double door üç.
Solda biri, biri oldu.
Çoktan attım.
Öldü bir.
Nice oğlum. Chamber da orada. Chamber da orada.
O da
Oğlum.
Ölmüyorum. Kapandım.
Nice.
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 Aferin Toprak, sen busun oğlum. Bana Viper Molly geldi.
Ses duymuyorum, oynamadı da.
Holsu yok.
Viper, Chamber, Jet burada.
Öldü bir. Flash attım.
İki. Körüm.
İki daha.
Zorlama.
Backside, backside, main, backside, main.
İki, iki.
Yaşıyorum.
Crossluyum, crossluyum. Wall bitecek.
Yaşıyorum.
Main'e crossluyum.
Ok atacağım beş saniyeye.
Yakına bakıyorum ben de.
İkisi de burada değil mi?
Backside geliyor biri.
Öldü bir.
Backside last.
Şuraya kır. Backside mi bu?
İbo'nun önünde.
Backside kapalıyım.
Bana pikledi. Nice. Oğlum bu bana niye pikliyor oradan?
Nice.
Main çıktı side'da ona göre.
House A W P. Bridge bridge. Üstünde toprak.
Bridge. Bridge'e gösterme.
İki mi?
Tamam.
Ne, Neste gitti, C T gitti.
Evet evet. Biri biri, biri işte.
Okey.
Gitti, gitti.
Aşağı atladı.
Koştu bana. Flash attım. Öldü bu.
Nice.
Diğeri mid atladı.
Bir de atladı.
Ya da ses yaptı öylesi.
Side'a çekiliyorum.
bilmiyorum. Double door dink.
Double door.
Nice.
A W P'mi al.
Nice oğlum.
Alacağım.
Çok iyisin Starben. Çok iyi.
Toprak B'ye rotate versene C T'den bence.
Kırdı kamerama.
Evet,
Aa kon, kon var, kon var, kon var.
Kon. Vuracağım. Öldü.
Görüm.
Öldü bir tane daha.
Main.
Aptaldayım.
Sky. Tamam
Koşan yok.
Mid, mid, mid.
kontağına çıkacağım.
Solunda hemen.
Bir tane daha yakın.
Hmm, duruyor hala.
Öldü. Flash attım main'e.
Mid'den gelecek. Bir hala mid'de beyler. Duvar attı.
Kalsana burayı. So ya ulti bastım.
Shoulder pick atacağım.
Ok atıyorum.
Ulti bastım.
attım.
A'ya dikkat.
Yakın.
Ölme tek.
Tamam bırak ben. Ölme ölme.
Ölme tek.
Nice.
Öldü o.
Neredeydi bu?
B-base tarafı.
B main'de.
Bir arkası.
B arkasında.
Kontağıma çıkabilirsiniz. Yakın B main.
Kontağınıza çıkarım.
Bir de
Kontağıma çıkarsın.
A W P'yi al alabiliyorsan.
Nice.
İlk ben deneyeceğim.
Tamam. Sonra ulti atacağım.
Vuracağım bekle. Öldü bir. Bir tane daha öldü.
Nice oğlum sana. Müthiş.
Flash attım.
Bir tane daha yakında.
Öldü.
Çözüyor.
Çözmüyor.
Çözmüyor. Ultiyi atma bekle. Bekçi oynasın.
Nice.
Nice.
Helal oğlum.
Helal.
Alayım.
Bekçi çok iyisin.
Alayım A P.
Al al al.
Gel be kanki.
Aa, aa mitte mitte mitte.
İki. İki bura.
Jet A P. At kanki.
Buraya geldi.
At volu. Aç. Yürüyorum. So- soluma bak. Bir aldı wall'dan.
Window'dan geçti.
Trap'i kırdım sizin için.
İki burada. Buraya giremeyiz.
Backside'a T P attı çocuk.
Yakın bebe.
Üç ora,
iki, üç, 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 üç.
Bura.
Döndürsenize. Geldim yanınıza.
Ötte. Ok attım.
Sniper backside hala.
Sağdan pikliyor.
Pikledi çocuk. M T.
M T.